Oh, Stanford!
Oh, merhaba Gideon. Ben de yeni ayna labirentimi deneyecek birini arıyordum. Tekrar ediyorum, sen bir şapşalsın. Bu cümlenin sonuydu.
Buraya geri gel.
Beni bulmaya çalış şapşal. <laughs>
Hadi Gideon Stan'i yakalamadan feneri bulalım. İşte burada.
Şuraya bak. Saçları ne kadar parlak.
Hayır, onlara bakmamaya çalış.
Ensesi gerçekten çok yumuşak. Şuraya bakın, melek yapıyorum.
Karıncalar.
Hikayemi anlatın. O. Ha, demek buradasın. Benden kaçabileceğini mi sandın mısır cipsi seni?
Aa! Aa! Hayır!
Hey, etrafa dikkat et. Seni küçük cüce. Bu aynalar bana 10 dolara, yani 20 dolar, 500 dolara patladı tanesi yani. Ve sen bana bunu ödeyeceksin.
Aksine ödeme yapacak olan sensin.
Stan amca mahvoldu.
Tamamen mahvolmadı. Koltuk altına gidelim. Sadece hadi.
Oh, o şey de nedir öyle?
Sonunda bunca yıldan sonra, tüm o aşağılamalardan sonra senin işin, senin ailen, her şeyin benim olacak. Seni koruyacak kimse kalmadı. Gideon'un gazabına hazır ol bakalım. Gideon'un gazabı. <laughs> Harika.
Buna nasıl karşılık vereceğimi bile bilmiyorum.
<laughs> Hayır. Hayır.
Bak evlat, sanırım bu rekabete fazla kapıldın, anlıyorum.
Durun.
Yani ben korkunç bir rakibim. Ne diyebilirim ki ben yani...
Hayır.
Ama şimdi hadi bakalım. Bir gün beni yakalayacaksındır.
Hayır, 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 yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Belki de şeytani planlarını birkaç arkadaşınla yaparsın bir dahaki sefere ama...
Ay, çok gıdıklanıyorum, ama çok gıdıklanıyorum.
Önce sorunlarını halletmelisin evlat.
Ay, ay, ay.
Kalk, kalk hadi. Halının üzerinden geç, işte oldu. Masanın etrafından dolaş ve kapının dışına.
Fenerim.
Sen de hayatımın ışığısın dostum.